Evet, Rojhat ninja oldu. Şimdi de tırmanıyor. Bakalım ne kadar tırmanabileceksin. Aa, tırmanamıyor. Düştü. <laughs> Düştü Rojhat. Rojhat, tırmanamıyor musun? Robin, baba burada. Baba burada. Aferin, Rojhat tırmandı. Wow, Rojhat yükseğe tırmanıyor. Ama dikkat et, tamam mı? <laughs> Rojhat atladı. Ama çok iyi, çok iyiydi gerçekten. Biraz daha zorlarsan olur. Rojhat çok yoruldu. Rojhat'la Robin gene oyun alanındalar. Robin, Robin ne yapıyorsun? Oynuyor musun? At bakalım bana, at. Yakalayamadım. Rojhat orada yaramazlık peşinde. Robin gel. Oraya tırmanacak mısın sen? Tırmanabilir misin oraya? Hadi tırman bakalım, tırman. Tırman bakalım. Tırman bakalım Robin. Rojhat. Rojhat. Robin bana doğru gelmeye çalışıyor. Gel bakalım. Gel bakalım. Şimdi Robin'i kurtarma zamanı. Rojhat bak oraya tırman bak. Bak ninja gibi. Hadi ninja gibi oraya tırman. Gel oğlum. Hadi bakalım tırmanabilir misin? Robin şu anda zıp zıpa girdi. Zıplıyor. Rojhat nerede acaba? Aa, Rojhat da burada. Robin ne yapıyorsun? Zıplıyor musun?
Ömer, Ali, Davut, Eylül, Şemse, Rabia, Hafsa, Ayşe süreniz doldu.
Rojhat hiç yerinde durmuyor. Geliyor birileri. Geliyor. Robin mi acaba? Rojhat mı? Rojhat gelmedin. Aa, Rojhat geldi. Robin de geldi. <laughs> Rojhat gene top havuzuna girdi.
Robin böyle kayamazsın. Robin gel, oradan çıkamazsın. Gel, merdivenlerden çıkman lazım. Gel. Gel hadi buradan Robin gel.
Alaaddin Boyan, Tülen Doğru, Alaaddin Boyan.
Gel gel. Robin topların içinde yürümekte zorlanıyor. Gel Robin gel. Bak abi çıktı. Rojhat böyle düşersin ama. Hadi bakalım sen de git. Kardeşine de yardım et. Robin çıkamıyor. <laughs> Hadi Robin. Aa, Rojhat kaydı. Rojhat düştü. Kardeşine yardım etmen lazım Rojhat. Kardeşine yardım et. Kardeşine yardım et oğlum. Tırmanmaya çalışıyorlar ama olmuyor. Merdivenden çıkmanız lazım Rojhat. Gel. Rojhat topların arasında kayboldu. Rojhat'ı gören var mı acaba? Aa, Rojhat nereye saklandı? Robin burada. <laughs> Aa, Rojhat buradaymış. Rojhat top havuzunda.
Anne bu. Anne bu.
Gel.
Bunu çıkartacağım mı?
Evet. Tamam, o kalabilir. Tamam. Robin bak bak abi top atıyor bak. Rojhat at bakalım. Kaç tane atabiliyorsun? Rojhat hiç atamadın daha. Gel bakalım, Robin çıkmak istiyor buradan. Robin, Robin bak fil burada. Bak fil.
Hadi oradan kay bakalım. Robin buradan kaymak istiyor. Kay bakalım Robin.
Hadi koş Meroş koş. Koş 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 koş.
Kay hadi. Hadi 1, 2, 3. Vaz mı geçtin? Tamam. Kardeşin gitti o tarafa. Yavaş.